Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki bin yirmi beş yılında Türk İş'in yirmi ikinci Olağan Genel Kurulu'nda işçi ve emekçilerin Türkiye'nin kalkınmasında önemli bir rol oynadığını vurguladı. İşçi kardeşlerine saygılarını ileten Erdoğan, hangi sendikaya üye olurlarsa olsunlar ülke için çalışan emekçilerin kıymetli olduğunu belirtti. Erdoğan, sendikaların işçi ve emekçi ile var olduğunu, ancak ideolojik yaklaşımların işçi mücadelesine engel olmaması gerektiğini ifade etti. Ayrıca işçi ile işverenin birbirini düşman olarak görmemesi gerektiğini söyledi.
Hak İş'in elli yıllık zorluklarla dolu yolculuğu başarılı bir emek mücadelesi olmanın yanı sıra Türkiye'nin bagajlarından kurtulmasını da temsil ediyor. Bu gerçeği emin olun en iyi millet ve milli irade düşmanları biliyor. Kardeşlerim, her fırsatta vurguluyorum. Bugün bir kez daha tekrarlıyorum. Son yarım asırda, özellikle son yirmi üç yılda maruz kaldığımız bütün bu saldırıları püskürttüysek, bunda Hak İş ailesi olarak sizlerin çok büyük bir payı var. Köklerinize sahip çıktınız. Kurucu değerlerinize sahip çıktınız. Milletin adamlarına sahip çıktınız ve emanete asla gölge düşürmediniz. Yarım asır önce bedel ödeme pahasına çok çetin şartlarda bu çatıyı halis niyetlerle kuranların tertemiz mirasına leke sürdürmediniz. Hak İş'i Gazze'den Afrika'ya kadar nerede bir masum, mazlum ve muhtaç varsa onun imdadına koştuğu için de hasreten tebrik ediyorum. altı Şubat asrın felaketinde Hak İş'in tüm imkanlarıyla seferber olduğunu görmekten duyduğum memnuniyeti tekrar ifade ediyorum. Burada şu noktaya özellikle dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Bizler tarihinde zorla çalıştırma ve köle ticareti gibi utançlar bulunmayan, kul hakkını gözetmeyi hayatının merkezine yerleştiren bir milletin mensuplarıyız.